Yol, Yılanların Öcü, Kurbağalar, Katırcılar, On Kadın, Tomruk gibi birçok filme imza atmış ünlü yönetmen Şerif Gören, 22 Kasım'da evindeki merdivenlerden düşerek başını çarpmış ve kaldırıldığı hastanede entübe edilmişti. Ünlü yönetmen Şerif Gören, 8 Aralık'ta tedavi gördüğü Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Türk sinemasını önemli ölçüde etkileyen toplumsal gerçekçilik akımının ikinci kuşağını oluşturan başlıca yönetmenlerden olan Gören'in vefat haberini Kültür ve Turizm Bakanlığı sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımla duyurdu. Türk sinemasının unutulmaz yönetmenlerinden Şerif Gören'in hayatını ve filmlerini gelin birlikte inceleyelim. 14 Ekim 1944 tarihinde Yunanistan'ın İskeçe şehrinde doğan Gören, çocukluğunun ilk yıllarını İskeçe'de geçirdi. 1956 yılında dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar adına verilen bir bursu kazanarak Türkiye'ye geldi ve İstanbul Erkek Lisesi'nde okula başladı. Daha sonra 18 yaşında Hürrem Erman'ın sahibi olduğu Erman Film Stüdyosu'nda kurgucu olarak işe başladı. Gören 1966'dan itibaren Yılmaz Güney'le çalışmaya başladı. Bu dönemden itibaren Güney'le birlikte senaryo denemelerine başladı ve uzun bir süre Güney'in asistanı olarak çalıştı. 1940 yılında Yılmaz Güney'in çevirdiği Canlı Hedef filminde yardımcı yönetmenlik yaptı. 1971 yılında İbret, Kaçaklar, Vurguncular gibi Yılmaz Güney yapımı filmlerin yönetmenliğini üstlendi. Gören'in yönetmen olarak imza attığı ilk önemli filmse 1974 yılında senaryosunu Yılmaz Güney'in yazdığı Endişe filmi oldu. Bu film 1975 yılında 12. Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film seçildi ve Gören'e en iyi yönetmen, Yılmaz Güney'e ise en iyi senaryo ödülünü getirdi. Daha sonraki yıllarda Gören, Köprü, Deprem ve Nehir gibi filmler çekti. 1981 yılında çekilen, senaryosunu Yılmaz Güney'in hapishanede yazdığı ve Gören'in Güney'le birlikte onun direktifleri doğrultusunda yönettiği Yol filmi 1982'deki Cannes Film Festivali'nde en iyi film seçilip Altın Palmiye kazandı ve bu ödülü kazanan ilk Türk filmi oldu. Tarık Akan, Şerif Sezer, Halil Ergün, Necmettin Çobanoğlu, Meral Orhansoy gibi önemli oyuncularla çalıştığı politik film türündeki bu film, anlatım ve konusuyla halen Türk sinemasının en önemli filmlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Gören Yol filminden sonra yeni çalışmalar yaptı. Sinema hayatının son döneminde Tomruk, Derman, Kurbağalar, Yılanların Öcü, Sen Türkülerini Söyle gibi önemli filmler çekti. 1988'de çektiği Polizei ve 1990'da çektiği Abuk Subuk Bir Film, filmlerinin başrolünde Kemal Sunal vardı. 1993 yılında çektiği Amerikalı filminden sonra bir daha film çekmeyeceğini söyledi. Amerikalı filminden sonra sinemadan uzak kalsa da Son dönemlerde Serseri Aşıklar, Kırık Ayna ve Ah İstanbul adlı dizileri yönetti. 2008 yılında babasına ithaf ettiği İskeçe 1955 adlı bir kısa film çekti. Gören 2011 yılında çektiği Ay Büyürken Uyuyamam filmiyle uzun bir aradan sonra sinemaya döndü. Şerif Gören'in yaşamı ve sineması Ali Karadoğan'ın 2005 yılında Finex yayınlarından çıkan Film Çeviriyorum Abi, Şerif Gören sinemasında Öykü, Söylem ve Tematik Yapı adlı kitabında incelendi. Bir dönem Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde jüri başkanlığı yapan Gören, festivalin gitgide film şirketlerinin egemenliğine girdiği ve özgünlüğünü yitirdiği gerekçesiyle 2007 yılında bu görevinden istifa etti. Son filmi Ay Büyürken Uyuyamam'ı 2011 yılında çeken Gören'in senaryosunda yazdığı bu film kariyerinin son filmi oldu. 8 Aralık 2024 tarihinde hayatını kaybeden Şerif Gören, Türk sinemasına yaptığı katkılarla hatırlanacak ve eserleriyle anılacaktır. Sinemaya kazandırdığı filmleri için kendisine teşekkür ediyor, kendisini saygıyla anıyor ve Allah'tan rahmet diliyoruz.